Hepinize merhaba dostlar.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben de
Ben Nokiline. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyuna başlıyoruz. Gym Manager diye. Zaten daha şu an beta sürümünde, geldiğinde de alıp oynayacağım. Umarım bu video hoşunuza gider. Şimdiden abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Ne diyor? Tab. Tab'a bas. Ha, envanter burada. Tab'ı kapat. Alet menüsü. Bir şeyimiz yok. Amına amına. Tamam, süpürge al diyor. Böyle oynayacağız. Tab'a bas. Bastık, yok. Köyde mı? Heh. Hop kardeşim. Hep bir amına fitness'ım olsun istemişimdir ya.
Bana ne amına koyayım?
Benim yatağım niye burada ya? Salonu temizle diyor. Ben ne yapıyorum? Ne? Şimdi bunu nereye atıyoruz? Bunu buraya atıyoruz. Geri zekalıyım. Hop baba bas git. İngiliz anahtarı al. Hocam bana bir İngiliz anahtarı. Hangi İngiliz'e ait olduğunu sormayın. Yaptı mı? Bak şimdi. Çöp kutusunu şuraya koy. Bu ne lan, havada duruyor amına koyayım bu.
Tıbbı sorgulama.
Abi selamünaleyküm. Sen ne yapıyorsun burada? Yatağı da bence şuraya koyalım. <clears throat> Spor aleti satın al. Hocam bana bir bana bir spor aleti. Ne alalım? Ne kadar paramız var? dört bin yüz elli. Tamam, bir tane bundan alalım. Bir tane bundan alalım. Bir tane bundan alalım. Koşu bandı gerekiyor. Alınabilecek her şey. O bir tane dumbbell seti. O squat makinesi. Şimdi ne diyor? Spor aletlerini yerleştir. Yerleştirelim kardeşim. Ama şu çöp havada olmuyor be. Böyle koyduk. Şimdi ne diyor? Tabela. Open. Broşür al. Broşürü nereden alıyoruz? Ver. Broşürler.
on tane satın alalım. Görüşürüz. İnsan. Buradakiler insan değil, oradaki mi insan amına koyayım? Ne yapıyoruz şimdi? Bak şimdi camiyi arkana sola alıp döneceksin. Buna da verdik. Başka? Başka şuradaki insana da verecekmişiz. Buradaki insana da verdik. İnsan al. Salonda müşteriyi ağırla. E siz üye olmadan nasıl geldiniz? Seslere bak amına koyayım. Hadi.
Excellent.
Excellent, hadi.
Yeah.
Babacım gel. <clears throat> Teyzem hoş geldin. Gel gel gel, hoş geldiniz efendim. Allah rızası için. Lan gelsene. Bana hop. O uzağa düşmedik. O kadar da düşmedik. Peşindeyim, elbet geleceksin. Lan gel şişko. Bak sen kesin gelirsin, gel. Bağırıyorsun lan. Kardeşim bak bu fiyatlar
Lütfen haddinizi bilin arkadaşlar.
sana güzel, anladım. Biraz arttıralım ya. Şöyle arttıralım ya. Neyden? Teklifi kabul ediyorum, gel. Hadi. Bravo. Hadi. Bunun üstüne niye şey çıkıyor?
Yes, I am growing stronger. Growing very strong.
Hayvanlar ya nasıl kirletmişler. Şöyle yerleştirelim. Destekleyici satın al. Supplement amına koyayım ya. Supplement alalım kardeşim hemen. Oyunun başlangıcı biraz canı sıkabilir arkadaşlar. Kardeşim sen ne yap biliyor musun? Bize bir tane de kreatin ver. Kreatin ama kreatin değil amına koyayım. Oy, oy, oyunun başları biraz sıkıcı olabilir.
Thanks so much.
Kardeşim bak bu fiyatlar sana özel. Sen biraz şişkosun. Sen uğra, tamam mı? Öyle yapalım. Tamam, teklifi sen. Kardeşim bu fiyatlar sana özel.
Hop lan amına ke. Hoş geldiniz efendim. Fiyatlarımız sabittir. Kaç tane? Bir saniye. Lan gidiyoruz ha bayağı. Şu an aldık. Abi sana ne oldu?
Ölmüşler.
Orospu çocuklar ya. Amına koymuşlar. Bu ne? E çanta al. Güneş gözlüğümüz de var. E, kaybolan eşyalar me- müessesemize aittir arkadaşlar. Oo. Bilgisayar. Instagram. Salon berbat kokuyor. Hiç havalandırması yok. Küf kokuyor. Orospu çocuğu. Giremiyoruz ki soyunma odasına. Bir girebilsem. Böyle bir tamir edelim. Bacım nasıl nefes alıyorsun öyle ya? Bağıran müşterileri saldırarak dövebilirsin. Ben oyunu bir türlü çözemedim. Lan bağırma lan. Cık. Ya bağırdın amına koyayım ya. Yüzünüzden şey yapıyoruz ya burada. Öğrendiğim iyi oldu şimdi. Burayı bir temizleyelim. <clears throat> Tamam kardeşim, biliyoruz biliyoruz. Tamir et hemen, tamir et, tamir et, tamir et, tamir et. Hemen temizliğimize geri dönelim. Çekiç satın al. Abicim bana bir çekiç verebilir misin be? Aldım çekiç. Oradan bir ton pislik çıkacak değil mi? Çekerim ha. Kırıl lan. Bunlar nasıl kaybolacak? E şimdi dekorasyon satın al. Dekorasyon. Tam iki tane dekorasyon satın aldım.
Boya rulosu al. Şimdi boya rulosu verir misin baba? Ne amına koyayım ha? Ha, kendi iş yerimde amele gibiyim ya. Üye kapasitesi, kapasite dolu. Parça salon camlarını çekiçle parçala. Bu uyarı ne? Etrafta bir sürü polis var amına koyayım. Ben işleyemiyorum. Ballon için. Hemen geliyorum. Ballon d'Or. Şimdi map'ten, tamam mı? Spor salonu, rakip spor salonu, market, parti evi, ev, destekleyici mağazası, tekinsiz adam. Tekinsiz adam. Hemen geliyor. Tekinsiz adam diye ufak bir işimiz var. Normalde bu tarz işlere girmem ama çok güzel para teklif. Baba selamünaleyküm. <clears throat> Şimdi illegal balondon satın al. Şunlardan birer tane satın alalım. Şimdi kardeşim. Tamam geliyorum müşteri bekle. Müşteri bekle, geliyorum kardeşim bekle. Tekinsiz adamla ufak bir işimiz vardı ya. Sen hemen kardeşim bak fiyatlarımız bu. Şimdi üyeliklerimiz fullendiği için ananı sikeyim. Sen ne istiyorsun? Hemen geliyorum bir saniye. Tekinsiz arkadaş. Ufak bir işimiz var seninle. Hemen geliyorum. Kardeş ben dağdan alayım. Bana şun, şundan bir versene. Talabunadan bir ver. Şunlardan birer tane alayım ben ya. Bana bir de öyle bakma, sikerim seni. Amına koduma bak, sen tekinsizsen biz de Evet. Babacım. Hop hemen al bakayım. Oh. Ama bak böyle bahşiş veriyorsunuz. Benim gözümü mü kandırmaya çalışıyorsunuz? Aman abi bu yerdeki çöpler ne ya? Ayıp denen bir şey var kardeşim. Aa çanta. Bunları satamıyoruz mu ya? Sağda bir amblem var. Yani izlerken küfür etmeyin. Ne olduğunu bilmiyorum. Benzin döküp bir yere yakmamı mı istiyor? Ne yapmamı istiyor? Efendim bacım. Hoş geldin bacım. Buyur bacım. Maymuncuk alet. Lan oğlum ne oluyor lan size? Şöyle duvarları boya hani duvarları boya amına koyayım. Böyle kardeşim temizlik yeri nerede? Oh çok güzel. Temizle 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 tertemiz. Boyayla tamam mı? Bir saniye. Tahta çok güzel gözüküyor. Bak şöyle ya. Salonumuz güzel gözüküyor artık. Oh be. Niye ki hayırdır? Niye? Bağırsanız hadi. Bağır sikim seni. Maymuncuk. Hırsızlık nereden yapıyoruz maymuncukla? Onu öğrenmem lazım. Buradan mı hırsızlık yapıyoruz? Kasadan mı? Yok. Ha bak orada orada. Ne diyor şimdi? E'de ne? Tamam. Hop. Hop. Tek atıyor baba. Baba tek atar. beş yüz elli beş dolar çalındı. Başka bir, bir saniye ya. Başka yer var mı ya? Başka bir yer. Hemen iki saniye tüm hareket ettirmeden. Zaten denendi. Başka bir yer. Oo. Tak bir. Hadi oğlum heyecanlıymış ha. Tak iki. Tekte tekte hadi. Tak üç. Ucuz kaçırdı. Tak dört. Müşteri nasıl muza basıp kayabiliyor ya? Kafasını siktiğim. Harbi onları alalım hemen. Ya muzu siz atıyorsunuz. Sonra muza basıp kayıyorsunuz. Sizin ben kafanızı sikeyim. Bir tane daha kadın çantası bulduk. Onu böyle bir temizleyelim şunları. Bir tane şişe buldum. Şunları bir satmayı deneyeceğim ya.
Bir gelsene. Yükselişte. Ben her zaman yükselişteyim lan. Buna koyayım, oyun çok sardı ha. Temizlik satıcısı. Tekinsiz adam. Hepsini sat. Oy, ananı sikeyim. Bir müşteri üye olmak istiyor. Hemen geliyorum. Hemen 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 geliyorum. Oğlum oyun sardı ha. Oyun bayağı sardı amına koyayım. Abicim hoş geldiniz. Abicim fiyatlarımız böyle. Oh. Oh. Bak Bremen. Şu an değer yok. Benim hemen. Senin o. Gel buraya gel. Buraya gel. Amına koyduğumun çocuğu. Zargana piç. Abla bağırma, amına koyarım senin. Gene ben ben sürekli ceza yiyorum bak, yemin ediyorum ya. Ne yapayım ben şimdi? Abi seni de döverim. Fikret polise saygım var. Huzur bozukluğundan altı yüz dolar ödediniz. Yani genişletme, şurayı bir satın. Full sürümde bulunur diyor. Ben ne yapayım şimdi ya? Full sürümünüz çıkmadı da. Ekipmanlar yükselt. Seviyelerini. Nerede o?
Yes, I am growing stronger. Yes. Yes, I am growing very strong. My muscles are
Ya ne konuşuyorsun, ne konuşuyorsun? Temizleyemiyoruz niye? Şu çöpe al. Buradan koyduk. Şimdi bundan da ceza yazarsın. Dur şuraya atayım da. İşim. Süpürgeyi bulamadım. Aha. <clears throat> Al amına kodumun. Bunu sikeyim. Ya bak bana zorla müşteri Abi ben bir daha kimseye vurmayacağım ya. Amına kime vursam bak baka girdi aptal. Bir.
Reklamını bas, reklamımızı yapın. Her yerde kendi reklamımı görmek istiyorum. Bunu koyayım, şuraya gir. Tık bir. Tık iki. Tık üç. dörtte dört. Yani hepsi yüz yirmi üç dolar için miydi? Sende ne kadar var? Basit olan zaten. Kendimi Formula bir yarışçıları gibi hissediyorum amına koyayım ya. Ya burada tekinsiz adam var. Bu adam her gün bu evi zaten gasp ediyordur amına koyayım ya. yüz yirmi iki dolar. Oh güzel. Biraz daha, biraz daha. Bütün mahalleyi soyacağım. Soyamadık. Şurayı da bir son, son burayı soyacağım. Ondan sonra bir iki şey daha yapar. Size saygılarımı iletir. Sonra da videoyu kapatırım. Ne bu iki yüz yirmi iki dolar her yerde? Herkes mi fakir bu mahallede ya? Abla senin paran var mı? Senin paran var mı? Gasp ediyoruz. Zarganasın, salona gel. Memura da diyebiliyoruz mu? Memur bey. Bak şimdi. Salonu açalım ya. Salonda close yazıyor. Bir gidelim hemen bir şey alalım. Neydi lan onun ismi? Unuttum amına koyayım. Tam bir dön. Şuraya bir dön. Geç. Ben bir şunu alayım. Millet bir, bir koşsun, bir kardiyo yapsın. Oo, çok güzel. Ve arkadaşlar sırf sizin için yeni bir malzeme aldım. Biraz ya. Hadi biriniz bağırsın. Hadi. Buradayım, bekliyorum. Ya sesi bok gibi. Bağırma lan. Bağırmayacaksınız burada. Bu salonda kimse bağırmayacak kardeşim. Herkes saygı çerçevesi içerisinde sporunu yapacak. altı tane çöpümüz var. Makine bozuldu. E, son bir makinaları onaralım. Bunun ora onu onar. Bunu da onar. Salonumuz tertemiz değil. Vallahi kafasına Mjolnir'la vuracağım birinin amına koyayım ya.
Şöyle bir herkesi bir gaza getirelim. Bravo, bravo. Ya niye hep sen bağırıyorsun? He? Niye hep sen bağırıyorsun? Niye sen bağırıyorsun sürekli? Allah Allah ya. Bak, arkam dönükken biri çöp atmış. Sen mi attın lan? Hadi oğlum. Hadi oğlum, bravo. Hadi. Hadi oğlum. Bravo. Zayıflayıcı. Sen daha neyine kardiyo yapıyorsun ya? Ya bak, iki tane muz atmışlar. <laughs> İkisi de kayıp düştü. <laughs> Her neyse arkadaşlar. Burada bir temizleyelim. Normal elimize geçelim. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Salonumuz neredeyse şöyle bir temizleyeyim. yüzde yüz, yüzde yüz temiz. Yani maksimum gelebileceği nokta bu. Daha fazlasını yapamıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Böyle farklı farklı e, Valorant dışında videolar atmaya çalışıyorum. Umarım hoşunuza gidiyordur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bak son anda amına kodum. Hepinizi döveceğim, bekle. Siktir, sik, siktirin gidin lan. Siktir git. Burada kimse yere çöp atmayacak.